Tamam merak etmeyin. Güvendesiniz. Kimse bir şey yapamaz size burada. Hiç kimse. <laughs> Nerede o? Kim nerede? Bana numara yapmayın komiser. Peşimi adam taktınız kendiniz söylediniz. Benim yanındaki kadını da biliyordunuz. Onu da takip ettiniz. Nerede o? Edina Mujozinovic diye biri yok burada. Ama Sema Tuğlu var. Burada. İçeride. Ben Yusuf'a demiştim. Ne yaparsam yapayım geçmişim beni takip edecek demiştim. Ama bu adamlar insan değil. Valla. Ya kız kurtarmış işte kendini. Ama yok bırakmazlar. Bence çekip gitmekle hata ediyorsun değil mi? Kocan da anlayacaktır seni değil mi? Kabul edip oturur mu hiç? Hangi erkek kabul edebilir böyle bir şeyi? Mutlaka düşer peşlerine. Ona zarar verirler diye korkuyorum. Sen sesini çıkarmazsan bu adamlar aynen hayatlarına devam ederler. Yürü polise gideceğiz. Hayır Ali. Bütün resimleri ortaya çıkarırlar. Hepiniz rezil olursunuz. Lale. Kime rezil olacağız Lale? Hadi yürü. Peşimize düşerler. Bu benim kaderim. Ne olur kurtulun benden. Lale kendine gel. Gidiyoruz. Ne olacaksa olsun hadi. Lale. Güven bana. Güven bana her şey yoluna girecek. Hadi. Tamam. Şansını dene. Ne kaybedersin? Bak, aile bulmuşsun sen deli. Yürü git onlarla. Hadi vakit kaybetmeyelim. Şansın açık olsun. Hadi anam, hiç düşünme her şey için teşekkür ederim. Güle güle. Allah'a emanet. Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Bas gaza bas Durun. Durun. Şerefsizler. Efendim komiserim. Halil merhaba. Komiserim laleyi bulduk. Ben de sizi arayacaktım şimdi. Öyle mi? Evet onunla geliyoruz şimdi. Konuşacaklarımız var. Tamam hemen gel. Benim de konuşacaklarım var seninle. ile ilgili? Gel de öyle konuşalım. Tamam geliyoruz şimdi. Bekliyorum. Tamam. Tamam. Hadi. Ya, plakayı aldınız mı? Aldım, aldım. Lale. Adamları bulacağız. Sakın merak etme. <laughs> Yavaş, yavaş. Ördekle halletseydin işini. Onu yapamam ki. Dikkat et, tut sende. Hı, gel. İlaçların etkisinde hala düşmesin. Hadi bekliyorum. Ama olmaz ki. Hadi. Ve <laughs> ha! <laughs> Hali hazırlamamız lazım.